Selamlar, merhabalar, herkes hoş gelmiş ki. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Rankımızı alacağız artık. Bugün artık ban falan yok. Dust 2'yi de ekleyelim artık. Bu ne? Avustralya sunucuları aşırı yoğunluk. Bu ne oğlum? Ne alaka Avustralya? <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Wow, iyiymiş. Evet chatim. Herkes hoş gelmiş. Yavaştan toplanıyorsunuz. Bakalım. Ama kelebekte bug var bak. Düzgün gelmiyor öyle bıçak, görüyor musun? Takılıyor gibi. Ananı avradını, o bomba gelmesin bana. Bir canım bir kalkanım gitmiştir. İyi ben vurmamışım. Hepsi burada ya. Bunların hepsi niye burada? Şunu alırsam vuracağım ben de. Oo, takıma bak.
Why you go bomb A, you fucking idiot?
Ha, bomba A'ya gitmiş ya. Şaka gibi adam.
Because you are gay.
Ben bunu vurmazsam bizi keser arkadaşlar.
Fucking retard.
Vuramıyordum ama. Kelebekte bug var. Kelebeği değiştireceğim abi. Sanki böyle takılıyormuş gibi hissettiriyor bana. Aa, çok kötü. Hissiyatı çok kötü. Tamam. Şuradan bir kelebeğimizi değiştirelim ya. Nerede? Ne yapalım? Ne yapalım? Bayonet yapalım. Nasıl bayonet? Nasıl bayonet? Oğlum.
I'm a fucking global man, man.
Atmasaydın. Atmasaydın.
One dead, one dead.
Shut up.
Sorry, my fuck.
<laughs> Ulan nasıl bir takım geldi ya? Önden gidin lan.
Go, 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 go. Side, side.
Tamam, öldü.
Fucking idiot, mate.
Bu arada hangi hile? Hilenin adını söyleyemiyoruz maalesef. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Adam nerede ya? Göktuğ. Gül göndermiş, eyvallah. CS2 hilesiz sarmaz be. Bence de abi. Bence de.
Bro, tell me how to get CS2, man. I need the invite, man.
Vuracağım kafasına.
No, no. Send me.
Şu arkadaşımı teleleyim, çok konuşuyor ya vallahi. Hile ne? Onu söyleyemiyoruz maalesef arkadaşlar. Sormayın lütfen. Ya one tap atmayı çok <laughs> çok seviyorum.
Önden gitsinler ölsünler. Aynen böyle. Molotofum 10 numara gitti bu arada. Uy, mükemmel gitmiş abi. <laughs> Oğlum niye böyle gitmiş? Anam. Her tarafımızdan sarıldık. Legit mi oynuyor? Legit kasmıyorum.
Game holding banana.
Göktuğ'um gül ve dondurma daha göndermiş, eyvallah. Aimbotu kullanma oğlum, ban yersin. Yo, yemeyeceğim oğlum. Faktör GG. Faktör GG olsun, bir şey değişmeyecek. Göktuğ'um iki ağırlık daha göndermiş. Seçkin mi hesap? Seçkin. Senin anneni. Gel gel. Bu da öldü. Go go hey. Ama buradan gitmezsek ölürsünüz arkadaşlar orada. <laughs> Ya. Ya. Go bomb. Ya bomb ya. Al al. Hadi koş. Beleş hile bu. Yo, beleş hile değil. Burada ses duydum. Ben kütüphanenin İngilizcesine. <laughs> Göktuğ 10 tane TikTok göndermiş. Doğuş'ta 5 dondurma 5 kestane. Olan onlara bakarken öldüm. <laughs> Doğuş 4 GG daha. Hile adını söyleyemiyoruz arkadaşlar maalesef. Library. Library. Hayır değil. Dragon Lore güzelmiş, 10 TL'ye mi aldın? <laughs> Yo. 5 kuruş. 5 kuruş aldım. Çetim yayını beğenebilir miyiz Çetim? Yayını çift tıklayalım, yayını beğenelim. Yayını beğeniyoruz şu anda. Haydi. Hep birlikte. Hep birlikte. Land Mint. Türk kahvesi göndermiş, eyvallah. Türk kahvenizi içeriz.
Doğuştan 5 tane gül. Eyvallah. Ya şimdi biz bu adamları şöyle keseriz, tamam mı? Ama o adam da işte böyle gelip bizi kesebilir. Böyle bir döngü var burada. A'ya B'ye girerken zorlanıyoruz. Al bombayı al. Nice, nice. Eski günlerin hatırına az mı izledik videolarını? Kralsın be canımsın, eyvallah. Çok sağ ol. Çok sağ ol abi, duygulandırdın beni. <laughs> Niye elindeki silah 1.6'daymış gibi tutuyor? FOV yani FOV şeyden, hilenin özelliği. Hileden yaptım arkadaşlar. CS'den yapmadım. Bence daha iyi değil mi? CS'deki çok yakın. CS2 mi ama? Hayır. CSGO. Adamın attığı yanıcı bombayı gördünüz mü? Bomba attı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Overwatch diye bir şey. Ay senin atacağın flash'a. Overwatch diye bir şey olmadığı için <laughs> insanın kafası rahat oluyor, biliyor musun? Arada avradını vurma bana ya. İki canım kaldı. Ama şöyle arkadan gitmek istedim. Bak şimdi bak. Ah, iki canım olmasaydı çok güzel plandı be. 200 round kazanmış. Hangi hile bu? Onu söyleyemiyoruz arkadaşlar maalesef. <laughs> Cidden maalesef. CS2 değil değil bu? Değil abi. CS2 getirmeye çalışıyoruz. Bak 8 galibiyetimiz var. Rankımızı açacağız. Sonra CS2 gelecek umarım. Öyle tahmin ediyorum. Go A, go A. Oğlum biz niye A'ya gitmiyoruz ya? Hep B, hep B. Bak ölüyorlar bak. Bak. Oy. Anlıyorum. Anlıyorum abi. Yürürken ense attı adam. Bakalım bunu kesebilecek mi? Sen onun orada olduğunu duydun mu kanka? Öyle gidiyorsun.
Gir lan gir. Önden gir. Önden gir, seni çözeceğim. Red Trust olursan uçarsın, haberin olsun. Red Trust olmam zaten abi. Merak etme. Bu adam hile arkadaşlar. Net. Emin oldum. Bizim salaklar B'ye gitmeyi zorluyorlar sürekli. Ölmüşler. Namuslu bir şekilde hile açıp oynuyordum. Kanser oldum. Kapattım PC'yi 10-20 dakika önce falan. Namuslu şekilde nasıl hileyle oynuyordun abi? <laughs> One tap atsana. Atalım chat. Atmaz mıyız? Buna atamadık ama bir dahakine atarız artık. Bilerek ölüyordum mod yememek için. Ah be. <laughs> Türklerden hile mi alınır oğlum? İşte benim kafada birisi. İşte bu. İşte bu. İşte cesaret. İşte feraset. İşte bu. Hile bedava mı? Değil. Deagle oyna da. <laughs> Kalkan almayayım mı chat? Kalkan alayım be. USPS de iyidir. Glock olsa anlarım. Hepsi burada. Hepsi burada. Al one tap. İki tap. <laughs> Ebenin nikah. Ebenin nikah dur. Orada neyse vuruyor ya. Aa! <laughs> Yani flash atsam bile Negev kesilmeyecek dedim ama adamlar bizimkinler kesti. İkisi de burada. Tamam, infosunu aldık. Buradan gelemeyeceğini anladık. Mecbur buradan gelecek dedik. Tak, HS'de ölmedi. İlginç. Sesini duyduk adamın buraya geldiğini. Şöyle de kestik. <laughs> Çöp beli var kaldı bir saat sonra öyledir abi. Türk hilesi kullanmayın arkadaşlar. Evet. Bir galibiyet daha alınca rankımız açılıyor. Haydi bakalım chat. Maç bulana kadar kasa açacağız. Kelebek tak. Kelebek bug'lı gibi, o yüzden çıkardım.
Siema. Aha, tyle z tego.
Yayını beğenebilir miyiz chat? Yayına like atalım. Like atalım yayına. Yayına like atalım. Çift tıklayalım ekrana. Chat'im. Chat'im. Bus be, bus be, bus be. Aa, buslamadan çıkılıyor mu lan oraya? Nasıl çıktı lan? Aa, ben niye çıkamıyorum? Aa, çıktım lan la. Aa, bilmiyordum ha, yeni öğrendim. Öldüm amına. Bombam yok. Bombam yok chat. Onun buraya olduğunu biliyoruz zaten. O yüzden şöyle direkt bakıp ananı avradını ölmedi. Ah! Oyun dondu. Ha, geldi. Korktum lan. Ha, şu adam niye ölmüyor? Ya 4 kişi öldürdüm. Bir kişiyi alın. Right. Aa! Takıma bak.
<laughs>
Kadın var. Oyunda kadın var. Buyur. Ama beni ilgilendirmiyor. Chat. Bu hile güven faktörünü düşürüyor mu? Yani düşürmüyor da olabilir, düşürüyor da olabilir. Ben uzun zaman sonra ilk defa CS'ye girdim. Düşürüp düşürmediğini pek bilmiyorum. Yaklaşık 2 yıl sonra. Hatta ne uzun zaman. Go away, go away, go away. <laughs> Hepsi burada ya. Go away. Oğlum gelsenize, sallak mısınız takım? Ananı avradını ölüyorum. Tık şöyle bir şey. <laughs> Mükemmel flash. Ücretli mi abi? Ücretli kankam.
Helal. Helal. Evet, rankımızı bu maçtan sonra alacağız bu arada chat. Yani kazanacağımızı düşünüyorum. Kaybetmeyiz zaten de. Ondan sonra rankımız aktif. Hile nereden abim? Hileyi söyleyemiyoruz maalesef chatim. Maalesef ama paralı hile. Bende de var bayağı benzer ama bende 360 alert yok. Hı? Helal. AWP alabilmeyi deneyeceğim gidip. Ya şuraya adam AWP aldı ya. Hayır, sizin atacağınız flashlara bak kardeşim. Tamam. Şöyle bir şey daha deney. Şurayı beceremiyorum bak, dur bekle. Burayı öğrendim ya, ben sürekli yaparım. <laughs> Çıldıracağım. Nasıl ban yemiyorsun? Overwatch olmadığı için ban yemiyorum. Overwatch diye bir şey olmadığı için hilecilere bayram. Chat'te hala ağlamaya, ağlamaya devam ediyorlar. Hile diye abim. Değil miyim abi? Doğru söylüyorlar. Şu bombayı al benden kardeş. Yeah. Kaçıncı hesapta anlatıyor? Valla 5 gündür bu hesaptayız. <laughs> Ban yemiyoruz ki kankam. Sen niye ağlıyorsun ki chatte? Val banlamıyor diye sen niye ağlıyorsun? Val banlamıyor. Bak şimdi bu adam ölecek gösterirse niye göstermiyorsun? Çık oğlum. Çıkmadı. Ya kral şu havayı bir normal yapmadın gitti. Abi normal gibi zaten ya. Çok karanlık değil ki. Ölmedi. Öldü. Bu da öldü. Şöyle bakıyormuş gibi chat. E clear.
Go away.
Jungle. Jungle, jungle, jungle. Adam CT'ye geçti. Bizim mor orada zaten, hiç söylemeyeceğim. Vurursa vurur abi. Helal, vurdu. Aferin lan.
AWP safe'leyecek bu. Kaç para bu hile? Aylık 200 lira. Kanka Silver 2'den devam mı? Sarıyordur oralar. Vallahi kankam. Novalara geldik be. <laughs> Novalara geldik be. Rankımızı alacağız bu maçta, bakalım hayırlısıyla.
I think ladder.
Hayırlısıyla. Reis skin changer var mı? Ya şu anda gördüğün gibi abi. Bak. Tık şu tık. Bu benim değil. Arkadaş parasıyla değil mi? Nereden alıyorsun? Arkadaş ben de onlara para kazandırmak istemediğim için söylemiyorum. Bu kadar basit yani. Mantıklı. Sarıyor bu arada. Sarar abi, ne demek. Hile adı versene hocam mı? Söyledim az önce. Oğlum sen niye SSC ile oynuyorsun? Öleceğim sandım. Buradaki adamın silah alma sesi geldi. Ama göstermiyor. Ben de buraya zıplarım. Şöyle şöyle. Hay ananı avradın. <laughs> Şöyle. Şöyle buraya geçerim, AWP'yi beklerim. Şöyle buraya geçerim. Ben yedirmiyorum, ne zamandır kullanıyorum. Yedirmiyor abi, bir haftaya yakın olacak. Kullanıyorum. Bu adam safe'leyecek anlaşılan. Oha. Ölüyor lan bizimkiler. Tek. <laughs> Aynen. Ha, sen akıllısın ya. Sen akıllısın ya. VL model hileye özel mi? Evet abi. VL model hileye özel. Takip eden arkadaşlar hoş geldiniz. Mükemmel bir flash taktiği. Mousepad'imin orada bir şey var, bir dakika. Ne var lan? Abi neden hile kullanıyorsun? Eğlenceli çünkü. Tavsiye ederim. Oğlum nasıl ölmedi ya?
Öldü. Tamam. Abi 3 ay kullanmıştım bu hileden birini. Karşıya rage biri gelmişti. Ben de fulllemiştim ve yedim. Fullersen yiyorsun abi. Fullersen kaçarı yok. Öyle legit bir şekilde istediğin kadar belli ederek oyna, yemezsin. Yani legit ayarlarla ama fullersen yersin. Daha önceden global kullandım mı? Hayır abi. Hiçbir zaman kullanmadım. Hiçbir zaman da kullanmam. Oğlum söyle herkes indirsin de gurur adamsın. Oğlum söylemiyorum. Sanki herkes indirebilecek arkadaşlar. Sadece ayda 200 lira. Ben vuramıyorum. Aa. Benim adam çok kaşındı. Çok kaşındı. Beni 10 can bıraktı. Bir de bomba atıyor üstüme. Oo. Herkes ölmüş ki. Burant gider mi acaba? Hile çalışıyor mu? Hile çalışıyor mu? Nasıl yani abi? Çalışmıyor mu? Palace. Nice. Ya sen kendine hile kullanıyorum deme bence. Türk hilelerinin önerdiğin bir hile var mı? Türk hilesi alınmaz desem de bir tane var. Alınmaz abi. Bir tane bile ölünmez. Niye biliyor musun? Niye önerilmez bir tane bile biliyor musun? Çünkü hepsi copy paste. Hepsi alayı. Hepsi çalıntıyla. Hepsi başka source'ları kullanıp sadece isim değiştirerek kullanılan hileler. Kendi source'larını yapmayıp sonradan hile çıkardık diye satmaya çalışıyorlar işte. Böyle zavallılar arkadaşlar. Siz de bunlara para veriyorsunuz Türklere. Türk hilelere. Çalıntılara yani.
Under.
Bombay. Hesap seçkin mi? Seçkin.
4 HP.
Sen nereden aldın? Arkadaşlar hilenin ismini söylemeyeceğim ama bir tane Rus hilesi. Tamam mı? Sadece bunu söyleyebilirim.
Report no thanks. Thanks. Kanka para skinde değil değil mi? Para skinde değil değil mi? Nasıl yani? <laughs> Yani skin changer var. Eğer bunları soruyorsan, skinleri soruyorsan skin changer var. Yeni özelliği. Midnight değil. Değil. Çok eski ve çok kullanışlı bir hile. İlk defa karşı takımdan report diyen biri oldu. Onun. Ya bir tane de ölelim be. Ne olacak? Evet, kazandığımızda rankımızı alacağız. Bakalım ne olacağız. Hep beraber göreceğiz. Kazanırlar mı acaba siz roundu? Yani siz kazanabilecekler mi roundu? Sanmıyorum. Aha lan. İkisi de low HP galiba. Soldakini göremedim de. Helal lan. O da low HP hadi. Helal be, helal be, helal lan takım. Helal lan takım. Bakalım rankımızı ne atacak. Sadece bir tane lose aldık. Bu 11 maç attım. Bir lose 10 galibiyet. Ver bakayım rankı. Puh! Gerçekten Nova'yı kim veriyorum be? Lan sadece bir tane lose aldık lan, sadece bir tane. Aaaa! Request çok fazla oy bozanlık şikayeti aldım. Aa, çok üzüldüm şu an. <laughs> İlginç. Ya bu ne ya? İşte bu bandan kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. Bu bandan kurtulma gibi ihtimaliniz yok. Hangi hileyi kullanırsanız kullanın. Bundan kurtulamıyorsunuz. Evet chatim. 24 saat sonra eğer CS2 gelirse, ya bildiğim kadarıyla 24 saat içerisinde geliyor diyorlardı. Neyse 24 saat içerisinde gelirse CS2 deneriz. Hadi kaçtım chat, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. 24 saat ban geçtikten sonra buradayım ama. Geliyorum gene yani. Hadi bay bay.